Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildi. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya?
Ataktım, kavgacıydım. Bir tokatta bir adamı yere vurmayı marifet sanırdım. Yedi mahalle ötede nam anıldı mı dünyalara sığmazdım. Osman abim gibi kenara çekildim, tövbe ettim sonra. Ekmek peşine düştüm, evlenmeye kalkıştım. Tarla parasıyla iş kuracaktım. Sonra hemen düğünümüz, evimiz, namuslu ekmeğimiz, sonra bebeklerimiz, çocuklarımız. Bu lekeyle nasıl yaşarım diye.
Estağfurullah çocuğum. O şeref bendenize ait.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman. Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, ikiz kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, sen sevende. Naber?